Milletvekili aday listeleri verilmiş, kesinleşmiş. TİP'in, MHP'nin ve Muharrem İnce'nin sonucunu merak ediyorum. Muharrem İnce seçime girme cesareti aldığı için merak ediyorum. Bakalım yüzde kaç oy alacak? Bence %1 oy alacak. Onu şuraya bırakıyorum da. TİP'le MHP'nin kendi logolarıyla girip %7 oy alacaklarına inanmalarını merakla bekliyorum. %7 oy alabilecekler mi? Veya hangisi alacak, hangisi alamayacak ya da her ikisi de alamayacak mı? Ha, bu arada bütün partilere de teessüf ediyorum. Bana milletvekilliği adaylığı teklif etmediler. Yani benden daha iyilerini mi buldunuz? Benden daha ileri fikirleri olanları mı buldunuz? Memleketi benden daha ileri götürebileceğine inanan kişileri mi buldunuz? E ne götürmediler? Hani ben 50 yıldır hayattayım. 50 yıldır ülke böyle gidiyor. Hani niye çıkmadık aya? Demek ki benden iyilerini bulamıyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkürler.